Yanılıyorsam beni düzeltsin. Hem de iyi akşamlar, iyi bayramlar diliyoruz sevgili başkan.
İyi akşamlar İskender Bey, iyi bayramlar. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Öner Hoca ile birlikteyiz. Hem de Bodrum'u işte bu kadar yoğunluğu da soracağız.
Öner Hocama da iyi akşamlar.
Şimdi şöyle bir, ben bir izninizle bir girizgah yapayım. Yani sen de kendini anlatırsınız sevgili başkanımız. Ama şöyle bir şey anlatayım. Şimdi Tamer Mandalinci çok genç bir belediye başkanımız. Ama genç olması onun tecrübesiz olması anlamına gelmiyor. Bir kere mimar, aynı zamanda bir dönem önce belediye meclis üyesiydi ve belediye meclis başkan vekilliği yaptı. Yani sürecin içinde kalmış, sürecin içinden gelen bir arkadaşımız olduğu için onu bu yeniliğin, bu değişimin, hani örgüt de sahada çalıştı, gençler de çalıştı dedi hocam. Onun için öncelikle sizi konuk aldık. Şöyle diyelim isterseniz, şöyle başlayalım mı? Mesela hocam şimdi İzmir'den geldi, trafik çok kalabalık. Ben de İzmir'den geldim, yolda kazalar mazalar filan oldu filan ama o taraf da kalabalık ama aşağı görmedim Bodrum tarafını. Orada herhalde günde 15 bin araçla siz o süreci yönettiniz.
Evet, evet.
Tam da sizin böyle göreve başlar başlamaz bir süreç oldu. 3 tane soru soracağım. Sonra hocam da sorsun. Bir, bu yoğunluk süreci aslında sağlıklı ve normal mi?
Tabii ki.
Siz bunu hani nasıl bugüne kadar Bodrum bunu kaldırıyordu ve sizin döneminizle birlikte burada farklılıklar olacak mı? İki, esnaf işte ekonomik anlamda oradaki insanlar bu ticareti nasıl karşılıyor ve Bodrum için uygun turizm modeli böyle bir şey mi yoksa guletler ya da işte daha ufak, daha minik bir şey mi? Tekrar hoş geldiniz sevgili Tamer Mandalinci. Tekrar sizi kutluyoruz ve Bodrum'a da bir selam gönderiyoruz. Buyurun.
Çok sağ olun İskender Bey. Bodrum'dan Turgut Reis'ten hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öner Hocama da çok sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii ki Türkiye'mizin bütün tatil ve turistik beldelerinde olduğu gibi bu bayramda Bodrum turizmden ve bu sirkülasyondan tabii ki ana pay olarak nasibini aldı. Şehrimize yaklaşık olarak 35.000 araç girişi oldu. Bu bayram boyunca bu araç trafiği yoğun bir şekilde Bodrum'umuza seyretti. Ama çok şükür ki herhangi bir aksilik, herhangi bir olumsuz durum söz konusu değil. Biliyorsunuz ki şu anda Bodrum'un yaz-kış sabit nüfusu 350 bin civarında. Bayram olduğunda bu sayı bu dönem en azından 800 binlere kadar çıktı. Özellikle Kurban Bayramı'ndan sonra turizmin daha da pik yapacağı noktada bu sayının 1 milyon, 1,5 milyon civarına çıkmasını bekliyoruz Bodrum'da. Biz tabii ki biliyorsunuz ki 31 Mart seçimlerinden sonra hemen akabinde göreve başladık.
Evet.
Ve trafikle ilgili aksiyonlarımızı hızlı bir şekilde hayata geçirmeye bu noktadan itibaren başladık. Özellikle nedir bu sorun? Yollardaki bozuk yolların bir an önce tedavi ve tamir edilmesi ve bu şekilde aksayan trafiğin önüne geçilerek trafik selahiyetinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi oldu. Bundan sonra özellikle kış ayında, yani trafik sirkülasyonu azaldığı noktada da kavşak ve sinyalizasyon düzenlemelerini hayata sokarak trafiğimizin daha hızlı ve etkin bir şekilde sürdürülebilir olması için adımlarımızı atacağız.
İkinci sormuş olduğunuz konuya gelirsek Bodrum'da dediğiniz gibi burada hangi tip bir turizm modeli istiyorsunuz?
Evet.
Bodrum'da tabii ki bizim guletimiz, denizimiz, tabiatımız, çevremiz ve her türlü imkanımızla beraber misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Biz Bodrum'da sürdürülebilir bir turizm istiyoruz. Yani ne bundan kastım? Evet, yazın deniz, kum, turizm, gulet, tekne turizmi ama sadece yaza bağlı kalmayan, yani turizmi 3,5-4 aylık bir sürede kısırlaştırmayan, bunu değişik yöntemlerle, yani sürdürülebilir turizm modeliyle beraber spor turizmi, kültür sanat turizmi, kongre fuar turizmine yaymayı düşünüyoruz.
Evet.
İşte bu 5 yıldaki ana temel amacımız. Devletimizle, Muğla Büyükşehirimizle, bakanlıklarımızla, il müdürlüklerimizle beraber işbirliği yaparak Bodrum'da 3,5-4 aya hapsolmuş turizmi öncelikle 6 aya ve ardından 12 aya çıkaracak hamleleri yapmak olacak. Ben buradan Bodrum'a bu bayramda, Ramazan bayramımızda ziyarete gelen ve Bodrum'dan faydalanan, Bodrum'un denizi, kumunu, güneşinden faydalanan bütün yurttaşlarıma teşekkürlerimi, selamlarımı sunuyorum. Ve önümüzdeki günlerde de Bodrum'a yine yerli ve yabancı bütün turistlerimi davet ediyorum. Biz Bodrum'da sizlere en sağlıklı, en iyi ve en etkin hizmeti vermek için hem ben hem ekip arkadaşlarım canla başla çalışıyor olacağız.
Evet.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Şimdi bir şey daha soracağım. Sonra bir de Öner Hoca da soru sormasını soracaktır herhalde. Buna paralel bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bugüne kadar hep bu işte dışarıdan gelen ziyaretçiler, işte ekonomik olarak altyapının ona hazırlıksızlığı ama yani müthiş bir rakam, 350 bin kışlık ve 800 bin bayramda bir nüfus. Tabii o payı alamıyor Bodrum. Yani hem İller Bankası'ndan hem de kaynak açısından bunu sürdürmek hakikaten kaynak anlamında çok zor bir şey. Ama herhalde söylediklerinizden şu dengeyi çıkartıyoruz. Bir tarafta gulet turizmi, bir tarafta hala bahçecilik, işte bir tarım alanı. Böyle bir öngörünüz, yani son 5 yıllık projeksiyonda ne görüyorsunuz? Yani siz, yani kültür sanat biraz son dönemlerde yani şey olmasına rağmen o hızlı turizm herhalde onu şey yaptı ama işte Halikarnas balıkçısından İlhan Berk'e, hatta Zeki Müren'e kadar büyük bir gelenek de var. Bunları da böyle kısa dinleyip ondan sonra ben Öner Hocama da sözü vereceğim. Yani bunda neler yapabiliriz?
Tabii ki demin bahsettiğim gibi.
Genç Tamer Mandalinci, iyi eğitim almış, o bölgenin çocuğu, çok iyi, orayı çok iyi biliyorsunuz, onu da biliyorum.
Hı hı.
Neler yapabilir, neler düşünebilir? Hep böyle herhalde insanda şey olur yani, ben belediye başkanı olsam şurayı şöyle yaparım. Onlar nelerdir? Bir onları alalım. Hani şurası şöyle olsa daha iyi olur ya da eksik neler nelerdir diye. Az önce şey dediniz aslında, bütün kamuyla birlikte, merkezi hükümetle birlikte çalışacağınızı, bu önemliydi aslında.
Tabii ki.
Ve onları da alıp sonra Öner Hoca da size belki birkaç soru sorar.
Tabii ki burada zaten ana etken kültür, sanat ve diğer yan kol faaliyetlerini bir an önce hayata geçirmek olacak Bodrum'da. Yazın zaten bizim genel sirkülasyonumuz turizmden, denizimizden, çevremizden faydalanan vatandaşlarımızla beraber aktif bir şekilde ilerlemekte. Ama önemli olan artık Ekim ayından sonra Bodrum'un sürdürülebilir kılınması. Biz bunu nasıl sağlayacağız? Biz bunu hali hazırda yaptığımız Acıot festivalleri gibi, bağ bozumu şenlikleri gibi bu festivalleri yeniden ve daha nitelikli hale getirerek hayata geçireceğiz. Ve yaz ayına hapsolmuş turizmi kış ayında da Bodrum'u bir cazibe merkezi haline getirerek yazın açık, kışın kapanan otelleri kışın da kapanmaması için Old Town festivalleri yaparak ve Bodrum'un bütün beldelerinde bu festivalleri yayıp canlı hale getirerek bunu sağlayacağız. Ve işte bizim gençlik olarak vizyonumuz da tamamen bu olacak. Bodrum'un bu kısır döngüsünü, sadece deniz, kum, güneş algısını yanında Bodrum'a artık sporu, turizmi, kültürü, kongreyi, fuarı da konuşmak istiyoruz. Biliyorsunuz ki çok başarılı spor takımlarımız var bizim Bodrum'da.
Evet.
Örnek verecek olursak Bodrum Spor Kulübümüz geçen yıl Süper Lig'in kapısından döndü adeta. Şu anda Trendyol 1. Lig'de bizleri başarıyla temsil ediyor. Yani bu nedir? Bodrum'a nitelikli bir spor tesisi kazandırdığınız zaman Süper Lig maçlarının artık Bodrum'da oynanmasını düşünmek içten bile değil. O yüzden biz spor alanlarını arttırmamız gerekiyor. Çok başarılı spor takımlarımızdan biri de Yalıkavak Handball spor takımımız. Biliyorsunuz ki şu anda Kadınlar Handball Süper Ligi'nde mücadele veriyor. Çok nitelikli bir şekilde hem sporcu yetiştiriyor hem bölgemizde yerli ve yabancı takımları ağırlayarak bölgenin tanıtımında çok ciddi bir pay sahibi oluyor.
Evet.
Ve yine Bodrum Kadın Basketbol takımımız da finale yükselerek şu anda inşallah gelecek sezon Süper Lig'de Bodrum'u temsil edecek. İşte söylemek istediğim bu. Biz ne kadar çok sportif faaliyette, kültürel alanda, sosyal alanda da Bodrum'u nitelikli hale getirirsek Bodrum'un turizmden aldığı payı sadece yaz ayında değil, kış ayında da etkin bir şekilde arttırmış oluruz İskender.
Evet. Evet. Yani tenha bir kış, fazla kalabalık bir yaz yerine daha dengeli bir dağılım diyorsunuz. Belki, evet, Öner Hocam da belki sevgili Tamer Mandalinci Başkan'a birkaç soru sorabilir hem de iktisadi.
Tabii ki amacımız bu.
Ben tabii ki ukalalık yapmak istemem çünkü bir kere turizm sektörünün ve Bodrum'un sorunlarının çok şeyim yok, yani bilgim yok, farkındalığım yok. Ancak zaman zaman gittiğimde gördüğüm şeylerden yola çıkarak ve Türkiye'nin birçok yerinde özellikle İzmir ve çevresinde yaşanılan bir takım problemlerin Bodrum'da da olduğunu görüyorum. Sayın Başkan da sürekli olarak aslında turizme vurgu yaparak bir konuyu boş bırakıyor. Ben sadece bir yorum yapayım, soru değil de siz eğer onu soru olarak
Evet.
Tabii ki.
algılarsanız tabii ki cevaplarsanız. Bizim ülkemizde turizm bölgelerinde nedense turizm tek bir iktisadi faaliyete dönüyor.
Yani tarımsal kimliğini kaybetti. Tabii çok iyi turizmin çeşitlendirilmesi aynı zamanda Türkiye'deki turizm politikasının da bir unsuru, bir strateji.
Evet.
Sayın Bakan da bunu sürekli olarak vurguluyor. Ancak bölgenin tek gelire, tek iktisadi herhangi bir bölgenin bağımlı kalması doğru bir şey değilmiş gibi geliyor. Çünkü Bodrum sonuçta bir Anadolu şehri, tarımsal bir geçmişi olan, balıkçılıkla ilgili geçmişi olan bir bölge. Bütün ekonomik kaynaklarımızı bu turizme verdiğimiz zaman bu sefer dengeyi kaçırıyoruz. Ne oluyor? Önümüzdeki dönemde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler biliyorsunuz büyük şehirlerde sosyal belediyeciliği ön plana çıkartacak.
Evet. Evet.
Ya en azından umuyoruz.
Evet.
Bunun nesnel sebepleri var. Ancak bu tip politikaları Bodrum veya benzeri yerlerde görmeniz çok mümkün değil. Çünkü gelir düzeyi daha yüksek olduğu için belki büyük şehirlerdeki kadar dramatik bir şekilde yaşamıyor. Ancak bir başka problemi var bu bölgelerin, o da çevre. Çevre duyarlılığı, değil mi?
Evet.
Turizmde çeşitlilik sağlarken, işletme sayılarını arttırırken ve hatta siz ne kadar işbirliği deseniz de iktidarla belli projelere geldiği zaman aranızda ister istemez farklılıklar meydana gelecektir ve bu tabii yani ben şunu görüyorum ki eski Bodrum yok şu anda.
Evet. Evet. Yani daha korumacı, daha sosyal demokrat bir yaklaşım. Evet.
Yani Bodrum çok hızlı değişti ve kötü yönde değişti. Yani küçük İstanbul gibi bir yapıya döndü. Kendi kastımı aşıyorsam lütfen affedin beni ama en azından benim son yıllarda gördüğüm böyle bir şeydi. Ama çok geçmişten hatırladığım benim Bodrum'da böyle bir yapı yoktu. Tabii insanların oraya gitmesini engelleyemezsiniz ama tesisleşmeyi, değil mi? Orada bu turizmin çeşitlenmesini gerçekleştirirken de bu çevre duyarlılığını öne çıkartmak çok önemli diye.
Özellikle yeni kuşak bir belediye başkanına böyle bir hani evet.
Yeni nesil diyelim, yeni politikanın şeyleri de bu.
Yani daha çevreci, daha evet.
Yani bu son seçim zaten bunu gösterdi. Vatandaşın neye oy verdiğini biz İstanbul seçiminde gördük.
Evet.
Neden Kanal İstanbul gündeme gelmedi? Sadece Murat Bey bunu dile getirmediği için değil. Yani insanlar trafikte damperli kamyon görmekten bıktı.
Evet. Evet.
Toz toprak görmekten bıktı.
Yükselen binaların şeyleri.
Evet, artık birazcık çeki düzen verme zamanı diyorum.
Evet.
Dolayısıyla ben öncelikle kutlarım başarınızı, önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak büyük bir de sorumluluk var. Özellikle belediye gibi Netameli bir konuda bu endişeleri taşıyıp icraatını buna göre yapabilmek bayağı zor olacak diye düşünüyorum.
Aynı zamanda bir tarihi deklarasyon da olsun bu program. Bakalım Tamer Bey ne diyecek? Evet.
Şöyle söyleyeyim, ben halihazırda geçtiğimiz dönem 5 yıl boyunca Bodrum Belediyesi'nin en genç belediye meclis üyesi olarak kendi seçim bölgem Turgut Reis'te, ki nüfusun en büyük olduğu mahallemizde Turgut Reis Mahallesi.
Evet.
Burada vatandaşlarımızın her türlü...
150 bin galiba değil mi? 150 bin kişi yaşıyor değil mi?
Şu anda o civara yaklaştık, evet İskender Bey.
Evet.
O civara yaklaştık Turgut Reis mahallemizde. Bu sorunlarla zaten yerinde 5 yıl boyunca yaşadım ve çözmek için o dönemki belediye başkanımız ve şu anki Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Başkan'la cansiperhane bir şekilde çalışma yaptık.
Evet, pardon, evet.
Demin tarımdan bahsettiniz. Tarım konusuna değinmek isterim. Biz Bodrum'da kurduğumuz İsmail Hakkı Tonguç Tarım Müzesi Tarım Okulu ile beraber üreticimize hem orada bir Ar-Ge merkezi kurduk. Orada ata tohumumuzu tekrar yeniden canlandırıyoruz ve üreticimize Karova bölgemizde özellikle kurduğumuz bu tesiste ürettiğimiz tohumlardan elde edilen fideyi ücretsiz dağıtıyoruz. Önümüzdeki hafta yine üreticilerimize bu fidelerimizi ücretsiz olarak dağıtacağız. Yani Bodrum'da dediğim gibi sürdürülebilir turizmin ve kalkınma modelinin de etkin bir şekilde hayata geçmesi için hem tarımı da bunun ana aktörü olarak da benimseyip hızlı bir şekilde aksiyon alarak yaptığımız çalışmaları daha da nitelikli şekilde arttırıp çiftçimize, üreticimize destek vereceğiz. Biliyorsunuz ki Bodrum'un tarihsel gelişiminde balıkçılık, süngercilik, turizm ve bunun yanında tabii ki mandalin var.
Evet.
Bizler Bodrum mandalininde üreticilerimizin dalındaki mandalini erken hasat ederek onu yeşil mandalin olarak alıyoruz ve bunu Türkiye'nin hatta yurt dışındaki ülkelere ihraç ediyoruz. Yani ne yapıyoruz? Burada üreticimize erken hasat yaparak onların erken bir şekilde hem girdi sağlıyoruz onlara hem ekonomik olarak katkıda bulunuyoruz. Bunun haricinde olgunlaşan mandalinleri de yine alarak Türkiye'nin değişik yerlerindeki süpermarketlerde satışa sunup orada üreticimizi yine destekliyoruz. Benim dönemimde de bu çalışmalara hızlı bir şekilde sürat verilecek, hızlandırılacak ve etki alanı kapsamı arttırılarak Bodrum'da üretimi isteyen, yani Bodrum'un betonlaşmasını değil, mandalin bahçelerinin korunmasını isteyen vatandaşlarımızı da koruyarak onlara şeffaf bir şekilde yaklaşıp onların isteklerini önceleyerek bu politikamızı sürdürülebilir kılacağız. Tabii ki Bodrum'da artan nüfusa paralel çevre sorunlarını da beraberinde getiriyor. Biliyorsunuz ki arz talep dengesi maalesef ki 2019'da yaşadığımız pandemiden sonra hızlı bir şekilde bozuldu.
Evet.
Bodrum'da artan nüfusa yetemeyecek oranda artık küresel ısınmanın da getirdiği sonuçlarla beraber su alanında yeteri kadar eskisi gibi yağmurları alamadığımız için maalesef ki bir kuraklıkla da karşı karşıya kaldık. Geçtiğimiz yaz ayları birazcık sorunlu geçti Bodrum'da. Hepinizin malumu. Hem barajlarımızın kuruması hem de kayıp koçak oranının artmasıyla beraber sisteme duyulan su ihtiyacının da artmasıyla beraber vatandaşlarımız biraz sıkıntılar yaşadı. Bu dönemde Gene yine biliyorsunuz ki Mumcular Barajımız şu anda %15'in altında ve sisteme hiçbir şekilde su veremiyor. Biz şu anda hem Geyik Barajı hem yeraltı sondajlarıyla beraber besleniyoruz Bodrum'da.
Evet.
Ancak dediğim gibi talep çok fazla, arz buna uygun bir şekilde maalesef ki şu an yeterli değil. O yüzden Bodrum'da bu yaz yine bir nevi susuzluk sorunuyla gündeme geleceğimizi şu anda öngörüyoruz. Biz bunlarla alakalı zaten seçim döneminde vatandaşlarımıza şunları ilettik. Bodrum'da su sorununun çözümü için Muğla Büyükşehir Belediye'mizde 1. Ekinambarı bölgesindeki hafif tuzlu suyun arıtılması için bir içme suyu arıtma tesisi kuracağız. 2. Turgut Reis bölgesinde yaklaşık 100 bin kişiye yetebilecek bir denizden arıtma reverse ozmoz tesisini hayata geçireceğiz. Ama bu projelerin termin süresi yaklaşık 10-11 ay. Yani bu yaz bir miktar daha Bodrum'da nüfusa oranla su sorunu yaşayacağımız öngörülüyor.
Evet.
Diğer bir konu vahşi bir şekilde artan inşaata talep.
Evet.
Şimdi biz turizm beldesinde yaşıyoruz ama artık memlekette bu konut talebi çok fazla olduğu için vatandaşlar da bu konut talebiyle beraber yeni konutlar ürettiği için artık bölgemiz biraz da turizmin dışında artık inşaat faaliyetlerinin ön planda olduğu ve bununla anılır bir belde haline geldi. Ben kesinlikle bunu desteklediğimi söyleyemem. Tabii ki evet, o da kıymetli bir sektörümüz, inşaat sektörü, ama bizim çevremizi, doğamızı, dokumuzu korumamız gerekiyor. Buraya gelen turistlerimiz, buraya gelen vatandaşlarımız Bodrum'un o tarihi dokusunu, beyaz evlerini, mavi söveli, çivit mavisi renkte sövelerini ve begonviliyle beraber o yeşil doğasına geliyor. Biz bu doğayı tahrip eder, hızlı bir şekilde bunu kaybedersek sürdürülebilir bir turizmden ve gelecekte yine popüler olan Bodrum'dan maalesef söz edemeyiz. O yüzden kendim de mimar olduğum için biz göreve geldiğimizde hemen mimarlarımıza bir toplantı yapacağız dedik. Ve önümüzdeki haftalarda Mimarlar Odamızı ve TMMOB'u davet ederek orada meslektaşlarımıza bir çalışma gerçekleştireceğiz. Nedir bu çalışma? Mal sahiplerinin sizlerden istediği projelerde Bodrum'un dokusunu, karakteristik mimarisini önceleyerek projelerinizi bu şekilde hazırlayın ve belediyemize bu şekilde.
Onlara bir teşvik mi vereceksiniz? Destek olacaksınız değil mi? Onu sanki öyle bir şey söylediniz ama yanlış mı hatırlıyorum?
Şöyle onlarla Ha şöyle söyleyeyim, onlarla istişare edeceğiz, süreçleri onlarla beraber yöneteceğiz. Ama burada asıl önceliklerinin Bodrum'un mimari dokusunu korumak ve onu geliştirmek olmasını, onu önceleyen projelerle Bodrum'a ve belediyemize başvurmalarını söyleyeceğiz.
Evet.
Ben meslektaşlarımın da bu hassasiyeti göstereceklerini düşünüyorum. Zaten hem bir meslektaşları olarak hem bir belediye başkanları olarak her zaman hem meslektaşlarımın hem Bodrum'da yaşayan yerli yabancı bütün hemşerilerimin yerlisiyle yerleşeniyle Bodrum'da huzur içinde yaşayan bütün kardeşlerimin, vatandaşlarımın bir temsilcisi ve onların bana emanet ettiği bu emaneti 5 yıl boyunca başımın üzerinde büyük bir azimle ve mutlak başarıyla taşımak için yola çıkmış bir kardeşinizim.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var aslında, ben gözledim yani gittiğimde. Şimdi hiç olmamış derecede bugüne kadar ben Bodrum'da, işte biz de aslında komşu ilçelerin çocuklarıyız, Söke, <laughs> Söke filan. Hiç olmamış derecede büyük bir uzlaşma var.
Tamer Mandalinci ismi üzerine. Yani karşıt görüşler, yani karşıt kutuplarda bile o hakikaten bir uzlaşma ve farklı bir şey yapabilme konusunda çok büyük bir imkan. Bilmiyorum, yanlış mı düşündüm?
Ben
Yani bir şans var orada, bir fırsat da var. Tabii o bir sorumluluk da tabii de ama büyük de bir fırsat o yani, değil mi? Ben öyle gördüm.
şöyle cevap vereyim. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kimseyi dil, din, ırk, renk ya da siyasi parti olarak asla ayırmam. Ben insana insan doğacaklığı hizmet etmek için yola çıkmış bir kardeşinizim ve bunun karşılığında da insanların %57.11'lik bir teveccühüyle beraber, yani Bodrum'da her 5 kişiden 3'ünün oy verdiği bir belediye başkanı olarak sokakta kimseye ayırmam İskender Bey.
Evet.
Ben hiçbir zaman kimseye ayırmadım ve şunu da söylemek istiyorum. Devletim ve devletimin kamu kurum kuruluşlarıyla işbirliği yapacağım derken bunu samimiyetle söylüyorum. Ben bir devlet kurumunun temsilcisiyim ve devletimi temsil eden herkesle mutlak bir işbirliği içinde çalışır. Memleketime hizmet getirmek için kimseyi kimseden ayırmam ve gider başarılı bir şekilde işbirliği yaparak, tabii ki temeli sağlam projeleri de onlara sunarak beldeme en faydalı şekilde hizmet yapmak isterim. Benim 5 yıl boyunca kılavuzum işte bu olacak. Çünkü biliyorsunuz ki gençler ülkenin bu kutuplaşmış ortamından sıkıldı. Gençler ülkede bu ayrıştırıcı dilden sıkıldı. İşte bunu değiştirmek de yine biz gençlerin önünde. Artık gençler siyasette aktif olacak, bu ülkeyi barıştıracak, küslükleri sona erdirecek, ayrıştırıcı dili bitirecek ve birleştirici bir şekilde ona oy vereni de vermeyeni de asla ayırmadan sadece ve sadece bu memlekete hizmet edecek.
Evet. Yani <laughs> artık söyleyecek bir şey bulamadım. Evet. Zaman zaman tabii bu süreç içerisinde biz gene sizi ağırlayacağız. Şöyle bir eksiklik de olduğu için bu programda şöyle bir sorumluluk almak istedik.
Tabii ki.
Şimdi İstanbul medyası ve Ankara siyaseti böyle Ege'ye falan, işte Bodrum'a gidiyor geliyor falan ama işte İzmir'e gidiyor geliyor, Urla'ya, şuraya buraya, Ayvalık'a ama pek ilgilenmiyor siyasetiyle. İşte orada da ne kadar böyle umut veren siyasetçilerin olduğunu da göstermek için özellikle böyle bir başlangıç yapalım dedik. O çok
Gençlerin siyasete girmesinin bir başka avantajı daha var. Yaşları <laughs> az ve bizden <laughs> daha genç oldukları için siyasette eğer kariyer düşünüyorlarsa dolayısıyla başarıya açlar.
<laughs> evet.
Gençlerin siyasete girmesi tabii ki samimi bir açlık bu arkadaşlarınki.
Samimidir açlık diyorsun. Evet.
Fırsat verdiğiniz zaman ben inanıyorum başarılı olacaklarına, hem Tamer Bey'in hem de diğer arkadaşların. Çünkü önlerinde çok uzun bir kariyer var.
Evet.
Ve bugün yaptıkları ya onlara referans olacak gelecekteki başarıları için ya da engel olacak. Dolayısıyla bu bilinçle tabii.
Biz diliyoruz ki birincisi olsun ve bayrağı. Evet, bizim unuttuğumuz senin yani kıyıları filan da konuşmadık ama onu da herhalde bu kıyı işgalleri filan Onunla ilgili bir önceki belediye başkanı, şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çabaları vardı.
Tabii ki. Mutlaka çalışmalarımız devam ediyor.
Bir de bu suyla ilgili konuda bu Akbelen filan da etkiliyordu. Bir dönem önce Büyükşehir pek ilgilenmedi. Şimdi Bodrum Belediye, eski Bodrum Belediye Başkanı'nın da Büyükşehir'de olması bu anlamda bir şans herhalde, değil mi? O iş biraz da oralara bağlı değil mi? O yani o ormanlar, dağlar, suyun bitmesinin bir nedeni de o galiba, değil mi?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, Akbelen Ormanı'ndaki kömür madenindeki o blok halinde duran blok yıkıldığı anda, yani kömür arama faaliyeti için siz o bloğa dokunduğunuz anda yeraltı suyunda, yer altında Bodrum Havzası'nı besleyen su kaynaklarının yönünü tam tersine çevirip Bodrum'un yeraltı sularını tamamen bitireceksiniz. Bizim işte Akbelen'deki direnişimizin temel sebebi de zaten bu. Hem oradaki çevre katliamını engellemek hem de gelecek nesillerimize sağlıklı çevremizi, temiz doğamızı ve gerçekten suyumuzu ulaştırma noktasında mücadelemiz buydu. Geçtiğimiz dönem Bodrum Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın vermiş olduğu oradaki destek, oradaki katkı çok önemliydi. İşte ben de Bodrum Belediye Başkanı olarak Milas İkizköy'de orada o Akbelen Ormanları'nda direniş gösteren, Akbelen Ormanı'ndaki kuşunu, börtüsünü, böceğini, doğasını ve temiz çevresini düşünen bütün vatandaşlarımın da kendi dönemimde yanında olacağıma söz veriyorum. Bu çevre, bu doğa hepimizin. Ancak biz yok ettiğimiz güzellikleri günün sonunda ah vah etmek yerine şimdiden bilimin ışığında savunmamız gerekiyor. Bizim aslına bakarsanız bütün amacımız bu. Kavga etmek değil, sadece gerçekleri şeffaf bir şekilde insanlara anlatmak.
Evet sevgili başkan, çok teşekkür ediyoruz. Bodrum'a çok selam gönderiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir dahaki programda artık kültürle, sanatla, bütün bu şeylerle birlikte sizleri göreceğimizi ümit ediyoruz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizin son söyleyeceğiniz?
Ben de başarılar diliyorum. Gurur verici.
Çok.
Sadece Tamer Bey değil, diğer arkadaşlarımız da İstanbul'da da var çok genç arkadaş.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Hepsi pırıl pırıl.
Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Başarılar dilerim.
Bizler artık böyle şey yapıyoruz. Yavaş yavaş sandalyeden kalkıp o sandalyeleri arkadaşlarımızın sorumluluğuna bırakıyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben son olarak şunu söylemek isterim. Gençlere güvenmekten asla korkmasınlar. Gençler sorumluluk verildiğinde memleket meseleleri üzerinde fikir üretmekten, çözüm üretmekten ve inisiyatif almaktan asla geri durmayacaklar. Bize bu cumhuriyeti emanet eden ve bu cumhuriyeti gençlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e layık olmak için durmadan çok çalışacağız. Bodrum'dan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.